Bir işte çok başarılı olmak ve her şeyi bilmek bazen başarıyı çabuk getirebilir. Fakat Playtime Co'da işler asla böyle değildir. Bazen çok şeyi bilmek sizi sona götüren en büyük sebeplerden birisi olabilir. Bu son kendi sonunuz da olabilir. Playtime Co içinde durum tam da böyle işte. Bu şirkette başarı kelimesi sadece kötülük üzerine çalışır. Deneyler üzerinde başarı varsa kelime o zaman anlam kazanır. Tabi siz bir çalışansanız ve her konuda çok bilginiz varsa başarınız asla cezasız kalmaz. Çünkü burası Playtime Co fabrikası. Sir Poops başarısı cezalandırılan oyuncaklardan birisi. Oyuncaklardan birisi diyorum çünkü onun cezası oyuncağa çevrilmek. Yani o deneylerde kullanılmak için değil de ceza olarak oyuncağa çevrildi. Bu cezayı almasının sebebi ise fabrika hakkında çok fazla şey biliyordu. Sir Poops, gerçek adı Rich olan ve eskiden yönetimde görev almış, çok şey bildiği için pozisyonu düşürülmüş, bundan memnun kalmaması sebebiyle yönetim eleştirmeye devam etmiş, daha sonradan ise oyuncağa çevrilmiş bir çalışan. Hatta bu da yetmemiş gibi yönetim onu oyuncağa çevirmiş, daha büyük bir ceza olarak ise depoya hapsetmiş. Bu da yetmemiş gibi reddedilen oyuncakların arasına alınmış. Reddedilen oyuncaklar arasında ise reddedilme sebebi oldukça şaşırtıcı. Evet, ekranlarda gördüğünüz şey Sir Poops'un reddedilme sebebi. Çeşitli odak gruplarından son derece olumsuz tepkiler. Sadece çeşitli odak gruplarından tepki aldığı için reddedilmiş. Bahaneye bakın. Örneğin fırını görüyoruz. Oynayan çocuklarda yanıklara sebep olduğu için reddedildi. Bazı oyuncaklar ise korkunç ve çocuklar ağladığı için reddedildi. Ama Sir Poops'un reddedilme sebebi sadece her şeyi bilmesi ve yönetime karşı gelmesiydi. Yönetim bu sebeple Sir Poops'un cezasını kesti. Reddedilen oyuncak notunun altına kendi notunu da eklemeyi unutmadı Sir Poops. Bu kimin fikri ise utanmalı. Sir Poops yani Rich, Poppy Playtime Chapter 1'de depo konuşması yaparken zaten durumdan şikayetini dile getirmişti. O yönetimdeydi fakat deneylerin de farkındaydı. Ama yapacak bir şey yoktu. Sadece sinirliydi ve durumu şu şekilde özetledi.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance last did a sweep of this place?
No.
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
Right.
I get it. It's a nice program and all, on brand, but it's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it because we can't find stupid Huggy boxes!
Rich.
<sighs> You're right. You're right. It's for the orphans. I just wish there were less boxes. Anything less would be more habitable.
Rich her şeyi biliyordu. Aslında tüm çocuklar için çok üzgündü. Huggy kutularının kaybolması tamamen onun işiydi. Bilerek o kaybetmişti ve onunla beraber karşı çıkan bazı kişiler. Çünkü ne kadar az Huggy Wuggy oyuncağı kutusu olursa o kadar az deney olurdu. Kimsesiz çocuklara yapılan tüm eziyetlerin farkındaydı. Rich'e sorulan Huggy Wuggy kutularını nerede saklıyorlar sorusu bile çok şey ifade ediyordu. Rich burada sorguya çekilmişti. Bunu anlıyorduk. Kutuları nerede saklıyorlar derken çoğul ekini görmek daha fazla çalışanın bu duruma karşı olduğunu ve kutuları sakladığını gösteriyordu. Çünkü şirkette yönetime karşı çıkan sadece Rich değil, çocukların bu duruma düşmesinden rahatsız olan başka birileri de vardı. Üst düzey fabrika yöneticileri onların da peşindeydi ve onların da sonu aynı olacaktı. En son şahit olduğumuz Rowan Stoll bu duruma karşı çıkmış ve Late Pierre tarafından Boxy Boy'a yem edilmişti. Aslında bu VHS kasetinde Elliot Ludwig'in açmış olduğu Playcare'ın amacı da ortaya çıktı. Elliot Ludwig bu kötü planları bilerek mi yaptı? Bunun için yeterli delil yok elimizde. Belki o iyi niyetli yaptı. Ondan sonra başa geçen Late Pierre gibi acımasız birisi bunu tamamen kötülük için kullandı. Yani demek istediğim şu an için Elliot Ludwig ile ilgili net bir somut delilimiz yok. Bizler daha önceki gizemleri takip ederek Playcare'ın ne amaçla açıldığını zaten öğrenmiştik. Ama Chapter 1'de Rich buranın iyi bir yer olmadığını zaten bize söylemişti. Playcare'a oyun bakım alanı deniyordu. Ama bütün gerçekler zaten oradaydı. Geliştiriciler zaten demiyor muydu ki Playcare tüm bölümlerin olayı olacak. Az önce de söylediğim gibi Rich'in burada sorguda olduğunu anlamıştık. Peki bu VHS kasetinden sonra Rich'e ne yaptılar? Çünkü Rich fabrika yönetiminin planlarını berbat eden birisiydi. Onun mutlaka cezalandırılması gerekiyordu. Playtime Co. onun cezasını belirledi. Fabrika onun pozisyonunu düşürerek işe başladı. Tabi konuşmalardan da anlayacağınız üzere Rich akıl sağlığını kaybetmiş gibi konuşuyordu. Bu durumda Rich zaten durmayacaktı, konuşmaya devam edecekti. Hem çocuklara yapılan deneyleri görüp bir de üzerine pozisyonu düşürülünce daha çok yönetimin üstüne gitmeye başladı. Yönetimin de üstündeki kişilerin de bu olaylardan haberi olmadığını, olayları onlara söylemek istediğini zaten görüyoruz. Fakat Rich hatayı burada yaptı. Bu kirli planın asıl parçası zaten en üstteki yönetimdi. Üst düzey yöneticiler her şeyi planlayan kişilerdi. Doğal olarak yönetim artık bir şekilde Rich'in sesini kesmeliydi. Çünkü Rich'in sesi burayla kısıtlı kalmayacak. Bunun için en iyi yöntem onu yok etmek değil, başkalarına ibret olsun diye deneylerde kullanmaktı. Yeterince çocuk belki toplanamamıştı. Bu da onlar için tamamen bahane olmuştu. Bu şekilde Rich deneylere kurban edilen çalışanlardan birisi oldu. Fabrika çalışanlarından Rich, Sir Poop-A-Lot oyuncağı ile eşleştirildi. Sir Poops'un da söylediği gibi burası Playcare çöplükleriyle doldu. İşte Playcare çöplükleri denilen yere atıldı. Bu da yetmedi. Yeterli sebep olmamasına rağmen reddedilen oyuncaklardan birisi oldu. Artık bu işi öğrenen tüm çalışanlar için Sir Poops'un hikayesi ibretlik bir hikaye oldu. Poppy Playtime Chapter 2'de Playcare çöplükleri denilen depoya geldiğimizde doğal olarak Sir Poops VHS kaseti bizi karşıladı. Sir Poops'un bu sefer anlatacağı farklı şeyler de vardı.
Well, it finally happened. After years of being ignored, the company actually heard all my complaints. Yep, they listened to them very carefully. And I guess my words must have really inspired them to take action. Because the next day I got demoted down here to the freaking island of misfit toys! Why do I talk to myself?
Uyumsuz oyuncakların çıldırtıcı dünyasına hoş geldin Sir Poops. Bu VHS kasetinde açık açık şirkete şikayetlerini belirttiğini, onların da kendisini dinlediğini hem de çok dikkatli dinlediğini ama nedense ertesi gün ise pozisyonunu düşürdüklerini söyledi. Az önce söylediğimiz duruma gelmiş olduk gördüğünüz gibi. Çünkü fabrikanın en üst düzey yöneticileri bu kirli planların asıl sahibiydi. Yani Sir Poops kimi kime şikayet etti. Bunu bizzat kendisi söyledi. Yani açık açık zaten kötü niyetli bir şekilde deneyler yapan bir fabrika yönetimine deneylerden rahatsız olduğunu dile getirdiği için cezalandırıldığını burada söylemiş oldu. Sir Poops Playtime Co açısından önemli yere sahip oyuncaklardan birisi. Poppy Playtime Chapter 3'te önemli bir yer olacağını düşünüyorum. Sonuç olarak oyuncaklarını Poppy Playtime Chapter 2'de Playcare çöplüğü dediği depo bölümünde gördük. Hatta en fazla orada gördük. Fakat Poppy Playtime Chapter 3'te karşımızda hareket eden ve bize yol gösteren bir Sir Poops ile karşılaşmak beni şaşırtmaz. Hele ki yönetimden böyle kötü şekilde bahseden bir Sir Poops mutlaka her şeyi bize anlatmak isteyecektir. Tabi yine uzaktan bir zihin kontrol durumu devreye girmezse. Sir Poops burada olan her şeyi sanki biliyor diye belirttik. Burada olan her şeyi bilen ve bize anlatabilecek bir oyuncak daha var. Poppy. Poppy Playtime'da Poppy fanlarını inanın karşıma almayı hiç istemem. Poppy tatlı mı tatlı, sevimli mi sevimli bir oyuncak. Buna tamamen katılıyorum. Fakat ben de hislerime ve bunca yıllık tecrübelerime güvenerek Poppy'nin bir yere kadar bizimle olacağını, en sonunda bizi satacağı konusunda çok eminim. Sizlerden Poppy'nin iyi olduğunu düşünenler illaki olacaktır. Onlara saygım sonsuz. Herkes istediği düşünceye ve teori üretme hakkına sahiptir. Beni uzun süredir tanıyanlar bilirler. Poppy Playtime Chapter 1'de daha bu kapağı açar açmaz Poppy'nin kötü olduğunu söyledim zaten. Daha sonra ise ikinci bölümde Poppy tatlı mı tatlı karşımıza gelince herkes beni fazlasıyla eleştirdi. Ben o zaman yine söyledim. Poppy'yi öyle tatlı halde görünce yine fikirlerimi belirttim. Bakın, Poppy şu an iyi görünüyor. Daha bir şey bilmiyoruz. Daha asıl yüzünü görmedik ki hemen olayları anlayalım. Fakat bunu söylemem yine yetmedi. Herkes o zaman beni eleştirmeye devam etti. Saygım sonsuzdur. Sizlerin düşünceleri benim için çok ama çok önemli. Daha sonra ise oyun dosyaları içerisinde gizli bir sona ulaştık. Orada Poppy'nin söyledikleri şöyleydi. Buraya fabrikada kaybolanları bulmaya geldiğini biliyorum. Onlar uzun süre önce gittiler. Çok kötü şeyler oldu ve her şeyin sebebi benim.
Pardon da Poppy'cim, ya sen bizim orada kaybolanları bulmaya geldiğimizi nereden biliyorsun? Sen zaten kendin söyledin, yıllarca o cam kutu içinde uyuyordun. Senin kapağını açan zaten biziz. Uyandıran biziz. Sen buraya nasıl geldiğimizi nereden bilebilirsin? Poppy birinci açığını burada vermişti zaten. Cam fanus içinde uyuyan Poppy bizim oraya ne için geldiğimizi nereden biliyor veya oraya geldiğimizi nereden biliyor? O zaman bu notu gönderen de oydu. Zaten bu not bizim buraya gelmemizi sağlayan not değil miydi? Zaten yazım şekline baktığımız zaman hatalı yazım vardı. Hatta o zamanlar da söyledik. Bu notu bir çocuk yazmış gibi. Yapılmaması gereken bir yazım hatası bu. Anca bir çocuğun yapabileceği bir yazım hatası. Neyse, bunu da geçtik. Poppy Playtime Chapter 2'de son tren sahnesinde trene binmeye gidiyorum, ayrılmamız gerek. Bunları söyleyen zaten Poppy'ydi. Hadi trene gidiyoruz ve ayrılmamız gerek dedi bize. Fakat onun o trene binmediğini daha sonradan öğrendik. Kaza yaptığımız an o biriyle karşılaştı ya da bizim öyle anlamamızı istedi. Gizemli oyunlarda bir tabir vardır. Dikkatleri başka yöne çek. Bu zamana kadar her şey Poppy için çok iyi ilerliyordu. Poppy Playtime Chapter 2'de bu sahneden sonra teori üreten tüm içerik üreticileri ve Chapter 3 trailer için animasyon yapan sanatçılar teorilerinde ve animasyonlarında Poppy'yi hep hain ilan etti. Yani bu zamana kadar Poppy iyi tarafta gösteren kişiler şimdi bir şekilde Poppy'nin kötü tarafta olduğunu sanat eserlerine yansıtmaya başladılar. Fakat kafa karıştırıcı bir durum oldu. Poppy'nin bu sahnedeki gözlerine baktığımız zaman bir şekilde kontrol edildiği açıktı. Gözleri adeta hipnoz olmuş. Uzaktan kontrol edildiği çok belliydi. Daha sonra ise trene binmedi. Bizim yolumuzu değiştirdi. Bizimle telsiz aracılığıyla konuşurken birden alarm sesi geldi. Şimdi sesi dikkatlice dinleyin.
You're capable. We will. What it will. What it
Evet, sanki bir saat alarmı gibi sesin geldiğini duyduk. Daha sonra Poppy'nin sesinin gittiğini gördük. Duyduğumuz bu ses muhtemelen prototip, yani deney 1006'nın sesiydi.
Will. What it
Sizler şimdi düşünebilirsiniz, 1006'nın sesi nasıl böyle olabilir? Deney 1006 sadece bir prototip, tamamlanmamış bir varlık. Oyuncakların parçalarını alıp kendisini bu şekilde tamamlayacak. Son bölümde gelen saat alarmı gibi ses ise VHS kasetinde bilim adamının söylediği gibiydi. Bir saatin pillerini alarak kendine lazer silahı yaptı. Kendine lazer silahı yapan deney 1006 tam tamamlanmadığı için geliştiriciler buradan bu mesajı vermiş olabilir. Çünkü bu sahneden hemen önce bu VHS kasetini izleyip bir saatin parçalarını söktüğünü ve pillerinden bir lazer silahı yaptığını söylemeleri bence çok önemli bir detaydı ve çok ince bir detaydı. Zaten önemli olan bu ince detayları yakalayabilmek. Tabii doğal olarak bundan sonra ise Poppy'nin iki formu olabilir diye teoriler yaptık. Daha sonra bizim yaptığımız teorilerin desteklendiğini görmek bizim için gurur vericiydi ki animasyon sanatçılarının videolarında da iki farklı Poppy olabileceği yönünde animasyonları görmek bizim doğru yolda gittiğimizin işaretiydi. Benim düşüncem şu: Poppy iyi diyenler olacak, Kötü diyenler olacak. Ben kötü olduğunu, daha sonradan bizi satacağını, ihanet edeceğini düşünenlerden biriyim. Belki bunu ilk belirten kişi de olabilirim. Fabrikada bir şekilde tekrar insan olmayı isteyen Poppy ve kendini tamamlamak isteyen Deney 1006'yı düşündüğümüz zaman bu ikisinin işbirliği yaptığı ve sonunda bizi kullandığı ihtimalini arttırıyor. Mommy Longlegs'in ölümüne sebep olan bizdik. Parçasını Deney 1006'nın almasını sağlayan yine bizdik. Deney 1006'nın bize açıkça ihtiyacı var. Bu fabrikadan gitmemizi isteyecek en son kişi Deney 1006. Oyuncakları kendi kontrol edebiliyor ama tam hazır olmadığı için belki onlarla savaşacak gücü yok. Ama kullanabildiği zihin kontrol durumu belki bizi bile yönlendiriyor. Oyunda her öldüğümüzde ekrana çıkan mesajlar bunun en büyük kanıtlarından birisi. Ölmek için çok erken. Henüz ölme. Prototip seni kurtardı. Çok ilginç değil mi? Her oyuncağı kendi parçası yapmak isteyen prototip bizi kurtarıyor. Az önce videomuz içerisinde gösterdiğim sahneyi tekrar hatırlayalım. Poppy biz gelene kadar uzun yıllardır buradaydı. Bunu kendisi söyledi. Uzun yıllar o kabın içindeydim. Uzun yıllardır o kabın içinde olan bir oyuncağın bizim buraya gelme sebebimizi bilmesi 3 türlü olabilir. Ya o da Deney 1006 gibi zihin kontrol yapabiliyor, ya bize yalan söyledi, uzun yıllardır o kabın içinde değildi, ya da gerçekten uzun yıllardır o kabın içindeydi ama Deney 1006 geliş sebebimizi ona söyledi. Bu da Deney 1006 ve Poppy'nin işbirliği yaptığının göstergelerinden biri olabilir. Fabrikada birçok oyuncağa ait sesli maket varken Poppy'ye ait maket yok. Neredeyse önemli tüm oyuncaklar hakkında bilgi alabileceğimiz VHS kaseti varken Poppy ile ilgili VHS kaseti yok. Bir tane var. Onda da sadece Stella ile alakalı bilgi veriliyor. Bildiğiniz üzere son zamanlarda gelen Huggy Wuggy Kissy Missy gibi kısıtlı yer değiştirme kasetleri gelirken Poppy ile ilgili yine bir şey yok. Gelir mi dersiniz? Bana göre Poppy ile alakalı hiçbir şey gelmez. Sıradaki VS Mommy Longlegs ile ilgili olacaktır. Poppy ile alakalı bir şey gelirse benim açımdan sürpriz olur. Ama çok da güzel olur. Hatta Chapter 3 trailerında her oyuncak var. Poppy ve Deney 1006'ya ait yine bir şey yok. Hala Poppy'nin iyi tarafta olduğunu düşünenler çerçeveye çok geniş bakmalı ve olayları etraflıca incelemeli. Poppy Playtime Chapter 2 oyun tanıtım videosunda Poppy şunları söyledi. Korkunç şeyler oldu. Nereden başlayayım bilmiyorum. Sen mükemmelsin. Kaybetmek için fazla mükemmel. Büyük tehlikedesin. Senin her hareketini izliyor. Bu yüzden dikkatli olsan iyi olur. Anne misafirleri sevmez. Sizce de uzun yıllardır o kutuda saklanan bir oyuncağın bu kadar şey bilmesi normal mi? Size soruyorum, siz cevaplayın. Veya karşı bir teori üretebilirsiniz. Poppy o kutudan yeni kurtuldu. Biz kurtardık onu. Bizim mükemmel olduğumuzu nereden biliyor? Mommy Longlegs'in bizim her hareketimizi izlediğini nereden biliyor? Bunu bilebilmesi için anca zihin kontrol yapıyor olması ya da bunu yapan birinden yardım alması lazım. Fabrikada önceki olaylara şahit olmuş olabilir, bu gayet normal çünkü o da o süreçten geçti. Deneylere maruz kaldı. Ayrıca Poppy Playtime Chapter 2 Mommy Longlegs VHS videosunda birden uyan diye araya girmesi Poppy'nin bizi etki altına aldığının bir göstergesi olabilir.
Unutmayın, bunlar sadece bir teoridir. Aslına bakarsanız teoriler insanların hayalinde kurduğu senaryolardır. Teoriler bir düş gücüdür. Fakat şunu unutmayın. Düş gücüne sahip olmak, bilgi sahibi olmaktan daha önemlidir.